Herkese merhaba. Viofo A yüz yirmi dokuz Duo G P S modüllü araç güvenlik kamerasının iki bin on sekiz ve sonrası, ki benim aracımın iki bin yirmi iki model Ibiza araca montajını göstereceğim. Öncelikle ön taraftaki kameranın montajıyla başladım. Bunu cama, e, monte ettim. Ben sol tarafı tercih ettim. Uyarıları ve, e, dokunmalı, dokunmam gereken tuşlar olur diye. Aslında aynanın sağ tarafı da uygun. Ancak ben sol tarafı tercih ettim. Bunu monte ederken dikkat edilmesi gereken bir husus şu oluyor. E, sağa doğru hareket ederek çıkartıp takıldığı için şurada yapıştıracağınız alanda uygun bir mesafe bırakmanız gerekiyor. Çünkü buraya kablolar da girecek. Benimki çift kameralı olduğu için iki tane, e, kablo giriş noktası bulunuyor. Birisi şu yukarıda güç aldı, diğeri de kameranın montajı ile ilgili. Şimdi bunu böyle oynattığınızda, sağa doğru çıkarttığınızda kablonun da geleceğini düşünürseniz şuraya uygun bir mesafe bırakmanız gerekiyor. Sitelerinde yukarıdaki, aslında yukarıda da G P S modülünde de bir güç ünitesi var ama buradan kullanılmaması, kameranın güç alması, e, tavsiye ediliyor. Ben, e, aynı zamanda park modül kablosunu da aldım ve onun montajını göstereceğim. Dolayısıyla buradan çıkarttığım kabloyu, e, araçta yukarıdan camın kenarından geçirip buradan şu boşluktan geçirdikten sonra aşağı doğru götürüp sigorta kutusuna montesini yapacağım. Viofo A yüz yirmi dokuz için park modül kablosu ayrı satılıyor. Bunu almanız gerekiyor. Bu kablonun üç tane, e, çıktısı var. Birisi topraklama, birisi güç ünitesi, birisi de, e, sadece kontak açıldığında güç alacak kablo. Yani A C C yazan şey kontak açıldığında, batarya yazan devamlı alabilecek, güç alabilecek sigortaya. Şu siyah kabloda topraklama olacak. Üzerinde üç tane seçenek bulunuyor. Bunlar akünün voltajının kaça kadar düştüğünde durması için. Ben en soldaki, e, seçeneği seçtim. Yani en yüksek voltajda akü bitmesin diye. Sonuçta park halinde de kayıt yapabilmesi için bunu açık bırakıyorsunuz ve aküyü bitirmemesi için de seçenekler var. Ben en yüksek değeri bıraktım ki akünün, e, en yüksek voltajda o değere, eşik değerine ulaşırsa kaydı kessin diye.
En soldaki çentiği şöyle biraz da topladım elektrik kablosuyla. Şimdi Ibiza iki bin yirmi ikide bunu bağlayacağız ama bunu bağlamak için de ayrı bir kablo almanız lazım. Yani bu kabloları sigortalara bağlamak için ayrı bir kablo almak gerekiyor. Ee, bu kabloyu da öncelikle aracın sigorta kutusunun nerede olduğunu göstereyim. Sigorta kutusu burada. Farın altında yer alıyor. Şuradan parmağınızla ya da kamerayla birlikte gelen, e, sıkıştırma, açma aparatıyla birlikte, tırnak açma aparatıyla birlikte yapabilirsiniz. Şöyle yukarıdan da ya da komple parmağınızı takarak değil de şöyle şuradan göstermeye çalışayım. Şuradan biraz esneterek çektiğinizde sigorta kutusu burada yer alıyor. Şimdi sigortalara baktığımızda Seat Ibiza iki bin yirmi iki için standart sigortalar. Sigorta kutusunun içerisine herhangi bir şema koymamışlar. Hangi sigorta hangisi diye bulmakta biraz zor oluyor. Kitapçığında numaraları var. Yani bir, iki, üç, dört falan diye. Tabi her numaranın, her sigortanın, e, şeyi yok. Karşılığı yok. Boş. O yüzden atlanarak zaten yazmışlar ama dikkat edilmesi gereken şey standart sigorta ve, e, iki tane sigorta bulmanız gerekiyor. Birisi devamlı güç alabilen bir yer, birisi de sadece kontak açıkken güç alan. Ben biraz araştırdığımda dörtlüler için daima güç aldığı için devamlı güç alacak kabloyu dörtlülere, kontak açıldığında güç alan şey ise sadece çakmak olduğu için de çakmak sigortasını bul-, buldum. İnternette şeması var. Aslında burada üzerlerinde de numaralar yazıyormuş. Yani yazıyor ama okuması bulması çok zor. En iyisi internetten Ibiza'nın, e, sigorta fuse box, e, yazıp numaralarını bulduktan sonra da hangileri olduğunu bulabilirsiniz. Standart şey olduğunu bulduk. Sigorta olduğunu bulduk. Ona uygun da fuse tap dediğimiz sigorta ça-, çoklayıcı kablosu almanız gerekiyor. Bunları da ayrı almanız gerekiyor. İki tane ayrı ayrı almanız gerekiyor. Set şeklinde satmıyorlar. Dörtlü şekilde satanlar var ama hepsinden birer tane. Yani mini box, e, standart, mikro sigorta vesaire gibi. Siz kendinize uygun kabloyu bulmanız gerekiyor. Bunun üzerinde de benim aldığımda onluk sigortayla geldi. Ben bunları beşlik sigortayla değiştireceğim. Daha düşük olsun. Herhangi bir sıkıntı olduğunda çabuk yansın diye, kameraya zarar vermesin diye.
Beşlik sigorta takacağım. Sonra bu kablonun ucunu şuradaki iki kabloya takacağız. Sonra da kameranın montajını yaptıktan sonra cam kenarından kabloları indirip sigorta kutusuna montajını yapacağım. Şimdi topraklama için uygun bir e, kablo papucu deniyor buna. Kablo papucu aldım. Benimki sekiz milimlik bir vida buldum. Onu da göstereceğim. Oraya uygun kablo papucu deniyor. Onlardan aldım. Bu iki kablomuzu, kırmızı ve sarı kablomuza da aldığımız fuse tap dediğimiz kablo sigorta çoklayıcı kabloların ucunu şu şekilde içine geçirip sonrasında da bir pense ya da başka bir şey yardımıyla şu noktadan sıkıştırdıktan sonra kablonun montajı tamamlanmış oluyor. Evet, kablonun montajını yaptım. Sarı ve kırmızı kabloyu fuse tab'ı taktım. Burada önemli olan nokta, demiş olduğum gibi beşlik sigorta takmak gerekiyor ki kamera herhangi bir zarar görmesin. Ve daha önemli bir noktada sigortaları yukarı kısım, yani şu kabloya yakın kısmı, arabadan çıkarttığımız sigortayı ise sigorta uçlarına, yani sigortanın uçlarına yakın kısma da şeyden çıkarttığımız, arabadan çıkarttığımız sigortayı takmamız gerekiyor. Aslında orijinalde olması gereken sigorta altta çalışacak. Burası bir nevi emniyet sigortası gibi olmuş oluyor. Ben şimdi bu kabloya bir de tüylü kablo e, bantı var. Onu göstereyim. Şundan almıştım. Bunu yapacağım ki herhangi bir trim sesi olmasın diye. Onu da yaptıktan sonra bir görüntü tekrar alırım. Evet, bahsettiğim gibi tüylü kablo bantıyla kablonun üzerinden geçtim. Trim sesi ya da ses yapmasın diye. Uçtaki kabloların rengi belli olsun diye onları sarmadım. Dediğim gibi sigorta takarken dikkatli olursanız sigortanın takılacak kısımdaki sigorta boş olmalı ki oraya arabadan çıkarttığınız sigortayı takacaksınız. Şimdi ben de arka kamera kablosu da olduğu için arka kameraya onu da ucunu göstereyim. Şurada şeyi belirtiyor. Bu connect to front kamera diyor. Şurada. Şöyle netleyeyim biraz. Netlemeye çalışayım.
Bu kablo kısmı kameraya gelecek. Uzunca bir kalın kablo var. Bu da uygun, arabanın uygun bir yerlerinden geçirip arka cam için kullanacağım. İsterseniz şeyi de yapabilirsiniz tabi. Ee, arabanın içini de çeken şekilde monte edebilirsiniz. O zaman kısa bir kablosu var. Şu, şuradaki kısa kablolardan kullanabilirsiniz. Şu kısa kabloyu kullanabilirsiniz. Ben arkayı da çekmesi için onu tercih ettiğim için uzun kabloyla arkaya monte edeceğim. Ama siz ön kamera ve araç içi şeklinde de tercih edebilirsiniz. Şimdi diğer kabloya da sardıktan sonra montajını yapacağım. Şimdi size montajdaki diğer püf noktaları aktaracağım. Dediğim gibi buradan aldığımız kabloyu buradan aldığımız kabloyu yukarıdan yukarıdan götürüp sonrasında böyle kapı fitilini söküp şu airbag'lere de gelmeden şu noktadan aşağı alıp buradan sigorta kutusuna götüreceğiz. Sigorta kutusunun yerini göstermiştim. Şimdi diğer bir püf nokta şu. Burayı açmak gerekiyor. Burayı da şöyle gelen aparatla birlikte açabiliriz. Bu yandaki kapağı açtığımızda hem bu yukarıdan gelen kablo için hem de buradan sigortaya gitmek için uygun bir yol var. Ayrıca topraklama için de ben şu karşıda görmüş olduğumuz, şöyle göstereyim. Şu şu vidayı kullanacağım. Burası sekizlik bir somun da bulmanız gerekiyor. Topraklama halkasını, papucunu buraya koyacağım. sekizlik somunla sıkıştıracağım ve topraklamayı buradan almış olacağım. Daha sonrasında buradan aşağı sigorta kutusuna kabloyu göndereceğim ve uygun sigortaları bulup montesini yapacağım. Ayrıca şu tavan döşemesinin de esnemesi için buraya gürültü önleyici, kabloda bulunan gürültü önleyici göstereyim. Gürültü önleyiciyi monte edebilmek için biraz taban e, tavan döşemesinin esnemesi lazım. Onun için de e, şu güneşliği çıkartıyoruz ve güneşliğin e, buradaki şu parçayı aşağı doğru ittiriyoruz. İttirdikten sonra şu parçayı da aşağı doğru çektiğinizde, tabii bunun ayakta bir yapısı var.
Şöyle, dolayısıyla şey esniyor. Buradan esnemiş oluyor tavan döşemesi ve rahatlıkla monte etmeye başarabileceğiz. Evet, kabloyu takıp yukarıdan gösterebilecek miyim bilmiyorum da yukarıdan götürüp dediğim gibi şurayı çıkarttıktan sonra esniyor. Buradan çift taraflı karşılıklı elinizle destekleyerek çektiğinizde şu aradan da geçmiş oluyor. Dolayısıyla airbag'lere de herhangi bir engeli olmayacak. Airbag o tarafta, kablo bu tarafta. Kabloyu böyle içeriden alıp buradan şuranın içerisinden alıp buraya götüreceğiz. Topraklamayı yukarıya, şuradan içeri götürüp oradan da sigortada montajını yapıp en azından ön kameranın çalışması, park modunda çalışması ya da araba çalıştırdığınızda çakmaklığı vesaire kullanmadan kullanmak için montajımız bitmiş olacak. Evet, topraklamayı yerine taktım. Kabloları da böyle yine sardıktan sonra şu buraya bir yuva gibi bir yer var zaten. Oraya bıraktım. Sonra sigortaya takacağım. Arka kameraya gidecek kabloyu ise oradan değil buradan geçireceğim ki fitil boyunca aslında buradan böyle gidebilsin diye. O ayrı duracak. Öbürünü şu boşluktan içeri atıp şurada yuvalamış oldum. Sonra da sigortaya takacağım. Şimdi kablolarımızı getirdik sigortaya kadar. Ben şunları kullanacağım. Arabanın kornası her daim çalışıyor. Kontak açık olsun olmasın. Dolayısıyla bataryayı kornadan alacağım. Şu an anahtar takılı olmasa da korna çalıyor. Bir tek korna açıkken çalan, çalışan çakmak var. Yani riske atmayacağım. Dolayısıyla korna şu. Yani otuz altı numara oluyor. yirmilik. Ve en üstte en üstte solda kırklığın yanında olacak. O da dört numara. Çakmak olarak yirmilik bir sigorta var. Bu ikisini kullanacağım. Siz de dediğim gibi şemadan bakıp bunlara monte edebilirsiniz. Evet, bahsetmiş olduğum sigorta dizilimi bu şekilde.
İnternetten arattırıp Seat Ibiza M K beş Fuse Box Diagram diye ya da sigorta kutusu diye numaralandırması bu şekilde. Ben dört numara ve otuz altı numarayı kullanacağım. Evet, montajımızı şu şekilde yaptık. Şurada aslında numaraları da görüyorsunuz. otuz yedinin üstündeki otuz altıya kornaya daimi gücü, batarya yazan kabloyu, yukarıdaki dört numaraya da yirmilik olan dört numaraya da çakmaktan gelenini de A C C dediğinizde kontağı açtığınızda çalışacak kabloyu bağlıyorsunuz. Montajımız bu kadar. Evet, ön tarafın montajını tamamladım. Kapağını kapattım. Şuranın altından içeriden götürdüm. Arka tarafa geçirdim. Arka tarafta önce koltuğu sökmek gerekiyor. Koltuğun ön tarafını böyle bir pimi var. Şurada pimi ön tarafını çektiriyorsunuz. Sonra arkaya doğru ittirip kurtarıyorsunuz. Sonra da buradan kenarlardan götürüp orijinal kablo deliğinden geçirme planım var. Biraz uğraştırıcı tabii. Evet, demontaj devam ediyor. Buradan arka emniyet kemerinin oradan götürecek şekilde açmak gerekti ki kabloyu yukarıya kadar götürebileyim. Planım şuradan orijinal yerinden ya geçirmek, ya buradan bir delik açıp buradan geçirmek, ya da en kötü şuradan cama monte edip camın üst noktasına monte etmeyi düşünüyorum. Arka kameranın montajı da böyle olacak. Final görüntüsünde de kabloyu oradan içeriden geçirdim, buradan getirdim. Buradan geçirmeyi düşünüyordum ama e, bu cam tarafında çıkış yok. Dolayısıyla mecburen buradan, buranın içinden, buradan böyle getirdim ve orta noktadan çıkış vermiş oldum. Daha önceki aracımda camla burası arasında, fitil arasındaki mesafe kısaydı ama bunda biraz uzun. Kapattığınızda o kablo biraz sarkıyor. Kötü bir görüntü oluşturabiliyor ama güvenlik açısından iyi de oluyor. Şöyle netleyebilecek miyim bilmiyorum. Kamera burada. Netleyemiyorum güneşten.
Şu şekilde. Evet. Kontağı açtığımızda çalışıyor. Kapattığımızda kaydı kesiyor ve park modunu açarsanız da park tarafında da kaydını alıyor.